Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Şu an saat sekiz buçuk oldu. Üç buçukta başlamıştık etkinliğe biliyorsunuz. Saat sekiz buçukta kazananlar daha ortaya çıktı. Daha göndermeye başlamadık. Yani çok zahmetli, çok uzun işmiş. YouTube'dan alıyorsun, getiriyorsun. Burada işte Word Excel programında isimleri kopyalıyorum. Çekiliş programını atmak için toplu liste oluşturuyorum. YouTube'dan atıp alıp alıp getirdim, alıp alıp getirdim tek tek isimlerinizi. İşte e, bazıları vardı abone olmayanlar, onların ismini almadım. Ondan sonra iki tarafa, üç tarafa da sürekli isim kopyalayanlar vardı. Veya üye olup da yorum atıp da çar ismini yazmayan arkadaşlar vardı. Onlar maalesef bir şey yapamadık onlara. Ee, isim değiştirme listesini şöyle oluşturdum. Bu arkadaşlara isim değiştirme etkinliğine katılan arkadaşlar, bu arkadaşlar elli üç kişi. Videoda da konuşmuştum arkadaşlar ben size. Yani üç kişiye göndereceğiz. Çok ihtiyacı olan arkadaşlar yazsın demiştim. Yani isimleri kötü olan arkadaşlar yazsın demiştim. Yani diğer etkinliklere katılın, orada daha çok şansınız olur demiştim ama ismi güzel olup da yazanlar da birçok kişi var yani. Neyse, bu isim listelerine elli üç kişi isim değiştirmeye katılmış. Sandık etkinliği altmış yedi kişi. Herkesin isimlerini tek tek aldım arkadaşlar. Yani kimseyi es geçmedim. Haykırma etkinliği, etkinliği elli kişi haykırma etkinliğine katılmış. Ben bu arkadaşları çekiliş programına attım. Çekilişlerini de yaptım. Kazanan isimler de belli zaten şu anda. Ee, çekiliş programının dosyasını bulalım şuradan. Program faaliyetinin içindeydi bu. Nerede nerede? Çekiliş programı, çekiliş sonuçları. Şimdi bu dosyaların içinde arkadaşlar, kazanan arkadaşlar işte on sekiz yirmi yedi, on sekiz on dört, on sekiz sıfır beş saatlerde zaten burada. Çekiliş yapmak kolay işte arkadaşlar. İsimleri getirip de kopyala yapıştır, onlar zor işler. Şimdi size de ben videoda söylemiştim. Sizin önünüze göndereceğim diye. Kimseye torpil olmayacak diye. Şimdi üç taneden başlayalım. En çok rağbet gören isim değiştirme. Arkadaşlar yani on beş günde bir yapıyoruz etkinlikleri. on beş günde bir bu etkinliklerin hep aynısını yollayacağız. Yani çıkmayan arkadaşlar şimdi çok E, arzulayarak, isteyerek, yani öyle yorumlar gördüm ki gerçekten gönül ister de hepinize yollayalım. Gönül ister ki işte herkes mutlu olsun. Bizim burada yani derdimiz, amacımız sizleri mutlu etmek, kardeşlerimizi, yeğenlerimizi mutlu etmek. Ama dediğim gibi gelmeyenler üzülmesin. on beş gün sonra yine etkinlik var. İnşallah orada çıkar. Canınızı sıkmayın, üzülmeyin. İsim değiştirme kazanan listeye tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar Wolf Timisev, G S F Craters ve A S D. Şuna iyi olmuş çıkması. Kimse artık ismi yok. Bir tane de yedek attım. Yani şu isimler oyun içinde çıkmazsa yedektekine yollayacağız. Şimdi şuradan başlayalım. İsim değiştirmeyi kopyala diyelim. Şanslı talihlilerimiz bunlar. Yani isim değiştirmeyi kazanan şanslı arkadaşlarımız bunlar. Ekstradan söz verdim arkadaşlar da vardı. İsim değiştirme, haykırma ekstradan da videosuz gönderdim. Evet, bu arkadaşa gönderdik. Şu arkadaşa gelelim. Ekstradan da bayağı söz verdiğim arkadaşlar vardı. Onlara da yolladık. Evet, bu arkadaşa da yolladık isim değiştirmesini. Şu iyi oldu ya, şunun çıkmasına, bunun kazanmasına sevindim. Siktir boktan dandik bir ismi varmış. Evet, isim değiştirme gördüğünüz gibi üç tane yolladık arkadaşlar. Şunlar da onlardan önce söz verip de yolladığım arkadaşlara isim değiştirmeymiş, haykırmaymış, karakteriymiş, setiymiş, sandıklarıymış. Bunları da yeni gönderdim. Şimdi isim değiştirme bitti. Kapatalım. İsim değiştirme kazananları silelim. Şimdi haykırmaya gelelim hızlı hızlı. Haykırmayı on kişiye göndereceğiz dedik. Tarihli arkadaşlarımız bunlar çıktı. Yedekte üç tane yazdım çıkmayan olursa. Şunları da hızlı hızlı gönderelim haykırmaları. Şimdi birinciye gönderdik. İkinciye gönderiyoruz.
Hızlı hızlı gönderelim, video uzamasın. Üçüncüye gönderiyoruz. Arkadaşlar bir de isimleri not alırken şuna dikkat ettim. Yani YouTube'dan Excel programını aktarırken şuna dikkat ettim. Yani haykırma atıyorsun işte etkinliğe son on dakika, son on beş dakika diyorsun. İşte bize hala bir şey gelmedi. Biz abone olduk, yorum attık. Sen bizi mi yalan kekliyorsun, bizi mi kandırıyorsun falan gibisinden yorumlar atılmış. Yani bu kişiler kimler? Videoyu izlemeyen, konuşmalarımızı dinlemeyen arkadaşlar. Yani şuraya bir videoda açıyoruz, lan bir konuşuyoruz. Sizler için emek harcıyoruz. Kameranın karşısına geçip konuşuyoruz. Bir izleyin, bir dinleyin ya. on dakika sonra etkinlik bitiyor. Sen bana daha göndermedin lan oğlum. Ben sana yazmışım oraya. Çekiliş yapacağız. İşte çekiliş programını ben video görüntüsünü alacağım. Kamera karşısında yollayacağım. Sizlere bunları söylüyorum ben. Niye dinlemiyorsunuz? Hemen diyor sen bizi mi kekliyorsun şöyle böyle. Oğlum ben diğerleriyle karıştırmayın, tamam. Biz yolluyoruz. Bizi abonelerimiz iyi bilir. Biz kimseyi keklemiyoruz. Biz de kimseye gibi öyle iki ayda üç ayda bir etkinlik yapmıyoruz. on beş günde bir yapıyoruz biz. Ve arkadaş o kadar emek harcıyorsun. Daha bir de böyle yorumlar okuyunca yaş küçük küçük arkadaşlar yazıyor. Tamam kabul de. Yani bunları anlaması lazım insanların ya. Yani oraya beş dakika sonra dedim diye etkinlik bitiyor dedim de sanki o an hediyeleri gönderiyor muyum ben ki? beş dakika sonra isim almayı bırakıyorum. O kadar. Etkinlik bitiyor değil yani. Şuraya gelelim. dokuzuncu arkadaşa yollayacağız. Arkadaşlar yani bugün yetmiş taneye yakın ailemize yeni arkadaşlar katıldı. Abone oldu. yetmiş yetmiş beş kişi. Yani çok fazla değil ya. Yani saat üçten beş buçuğa kadar paso haykırma attık. Yani sizden isteğim, bakın saat iki buçuk üçte başladık. Saat sekiz buçuk olmuş. altı saattir sizin için uğraşıyoruz. Sizden benim isteğim yani arkadaşlarınızı herke, hepiniz bir arkadaş getirseniz sayfamız iki katına çıkacak. Etkinliklerimiz daha çok olacak. Sizden isteğim yani arkadaşlarınıza yönlendirin sayfamıza. Gelsinler, herkes gelsin yani.
Siz de bizim için uğraşın yani. Onu demek istiyorum. Bunu da gönderdik. Bunu da silelim. Sandık etkinliğinde kazananlara geldik. Bunlar da yirmi kişi dedik. İşte şöyle gösteriyorum kazananları. Bunları da gösterdik arkadaşlar şimdi. Çoğu benim eski abonelerim zaten. Şans gene onlara gülmüş. Şu Teknos yokmuş. Teknos beni deli diyor. Bir video izliyorsan sana sesleniyorum. Eda Kaya. Dünya kadar yorum atıyorsun. Kopyala yapıştır yapıyorsun. Yapma yeter. Bir tane at, bir, bir tane attım mı bitiyor yani. elli tane daha altına niye atıyorsun? Bu saldırı sandığı istemişti. Gönderdik. Şimdi arkadaşlar videoyu ben burada sonlandırayım. Neden diyeceksiniz? Bu yirmi kişiye göndereceğiz sandıklarını ama şimdi isim değiştirmeyle haykırmadan ekstra bu sandıkta istediğiniz sandığın adını yazın demiştim ben. Şuradan da şöyle göstereyim. Yani isteyenlerinkinin ismi karşılığına istediğini yazdım. İstemeyenlere bir şey yazmadım. Şimdi burada benim gönderirken o kişiyi buradan bulup ne istediğine bakmam lazım. O da bayağı bir uzun sürecek. Ben videoyu burada sonlandırayım. Videodan sonra kapatınca bu arkadaşlarınkini tek tek göndereyim. Şimdi video uzamasın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz etkinliğimizde göndeririz. Siz sadece sabırla on beş günde bir katılın. Abone sayımız bini geçtiği zaman iki günde bir yapacağız etkinliğimizi. Bunu da zaten başta söylemiştim. Herkesi yönlendirin arkadaşlar. Sizden başka bir şey istemiyorum. Yani bana destek olmak istiyorsanız herkesi yönlendirin. Herkes güle güle kullansın. Kazanan hediyeleri kazanan arkadaşların hepsine güle güle kullansın. Güle güle harcasın.
And I'll keep it hush.